Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft. Bu arada oyunu daha yeni girdim. Minecraft. Hayır, düşündüm bak Enderman kardeşim. Enderman olmazsa sevineceğim. Kaybolmuştur inşallah. Bakmıyorum. Burada. Burada, burada, burada. Bak adamı alsam o bana da alır da. Ben 2 dakika alayım. Tehlikeli. Tehlikeli, tehlikeli. Şimdi kılıç, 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 kılıç. Bu arada arkadaşlar siz yokken ben biraz kastım. Şimdi gidiyorum. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Burada mısın? Burada. Burada. <gasps> Bakıyordum ha. Bakıyordum. Gerçekten bakıyorum. İçine mi? <gasps> Abi yanımda yalnız ya. Korkuyorum. Çok az bakayım şöyle. Yok, burada yok. Nerede? Dedim beni Enderman. <gasps> Bak bunu değil mi ben? Işınlandı bir yere, ışınlandı bir yere, ışınlandı. Arkadaşlar Enderman varsa ben ne yapacağım yalnız? Ben biraz korkuyorum. Arkadan bakmaya korkuyorum. Ya. Enderman benim madenime mi gelmiş? Zarar veriyor, tamam veriyor. Anladım, veriyorsun, anladım. Bu tekrar bana kızar mı? Ya. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar ben evimi aramaya gidiyorum. Oyunu de göndereceğim. Abi barışçılı alacağım. Bir Survivor dedik. Çok kolay alacağım yalnız. Bana şimdi kızmayın. Abi ben böyle Survivor yani yapmam. Arkadaşlar gerçekten gerçekten şu an çok mutluyum çünkü evimi buldum. Ama şöyle bir mesele var. Oley. Bu arada Eba'yı da izliyordum. Evimi 2 dakikada bulduğum için hemen yayına geçeyim dedim. Arkadaşlar ben yatak alsam bir sorun olacaksa almayayım da almam lazım. Çünkü gideceğim yer, koyunları keseceğim yer çok uzakta. Gördüm. Şimdi yatak almam lazım. Özür dilerim. Hangi yatağı alayım? Yeşil. Ben yeşilciyim. Yatağımızı nereye koyalım? Ama evimi buldum. Sevdiğim şey o. Bu arada Enderman toprak almış. Çok güzel bir seçim yapmış. Arkadaşlar Ya kapatıyorum. Kapa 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 kapa. Şimdi arkadaşlar yatağıma bakın ben ne kadar kurayım. <laughs> Şu yastıklarda donmamak için yatağımı şuraya alacağım. Tamam, güzel. Bu arada tahta kılıcı kendim yapmadım. Yerde buldum. Bunu buraya koyalım. Yok, buraya koyacağım. Aman ne fark eder. Şimdi Game Mode 0 alacağım. Veya kesmeme gerek yok değil mi? Evet, yok. Arkadaşlar yanlışlıkla elim çarpmış, parmağım çarpmış. Şimdi survival'ımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şey alacağım barışçıda. Yani çok kolay alacağım çünkü dediğim gibi biz böyle gidersek yani video videoluktan çıkar. O yüzden bu seferliğine barışçılı alacağım. Yani çok kolay. İşte oyuncu modu hayatta kalma. Evet, evet arkadaşlar şu an bir şey gelmez. Bu arada giderken Enderman'i gördüm, elinde toprakla koşuyordu. Şimdi arkadaşlar göstereceğim şey, evet hani video dışı biraz kastım, kastım, kazdım. Kömür buldum. Aslında bir stick tane kömür buldum. Yani o kadar çok kazmışım ki. Şuraya gittim. Kömür, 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 kömür. Artık kömür almak istemedim. Çünkü yani bayağı bir kömürüm oldu. Yanları kazmadım. Direkt önümü kazdım. Hatta bakın bir stickten çok, ben niye R ile konuşuyorum? Bakın bir stickten fazla kömürüm var. Bu ne ya? Kardeşim ben o kadar istemedim. Bu arada taş kazma yaptım. Neden? Şimdi neden yapmadın diye soranlar varsa evet, neden yapmadım? O kadar taşım var da ben niye taş kazma yapmadım da tahta kazmayla duruyorum. Tahta kazma yaptım, sonra aklıma bu geldi. Evet. İnşallah çok kolay da cadılar vardır. Ay yok. Şimdi arkadaşlar göstereceğim şey bu. Dur, videoyu uzatmamak için, tekrar buraya gelmemek için şey alayım. Nerede? Al al, ne işe yararsa artık bu da. Açalım. Bir tane. Bir kılıç ne olur ne olmaz. Belki bir yaratık çıkar ve meşale. Oğlum niye bunları ben aldım? Aa, harika koymuşum. Evet. Go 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 go. Şu dar yerlerde hep bir şey oluyor. Bakın. Burada nasıl çıktığımı hatırlamıyorum.
Tabi de hatırlamıyorum ama. Tabi de bilmiyorum. Buradan taş koyup çıkmışım. Sonra onları da geri kırmışımdır. Bilmiyorum. Evet, böyle bir yere rastladım. Önce mağara sandım. Sonra vazgeçtim. Altı kazmaya başladım. Kazdım kazdım. Al, burada da kömür var. Abi her yerde kömür var. Sonra buraya meşale ne koydum. Düştüm. Bu ne dedim. Evet, babam geldi ama her neyse. Demir var. Altın var. Daha ne isteyeyim ya ben? Şuraya gittim, şuraya gittim, şuraya gittim, şuraya gittim. Burada bıraktım. Arkadaşlar gerçekten bunu ben yapmadım. Küçücük bir mağarada iki tane altın ne işe yarar? Şaşırdım, dona kaldım ama yine de alıyorum. 3 tanemiş. Zaten 3 tane gözükmüştü. Oh, mis. Artık demir kazma yapıp elmas alabilirim. Konuşamadım. Evet, bunlar gereksiz olduğu için bunları tahtayla al. Koy. Tamam, bunu da koy şuraya. Buradan da geçemezsem. Yani. Bu arada ölmek için çaba gösteriyorum. Çaba. Arkadaşlar ama gerçekten şokum şu an. Yani. Ben bu kadar ballı olamam. Bir tane daha altın varmış. Bak şurada. Alabiliyor muyum onu? Alın. Bu altınlar çöpe giderse sinirim bozulur. Bir dakika, ben aldım mı? Alamadım. Hayır. Şimdi iki tane mi altın olacak abi? Altın kazma yapacaktım ben ya. Yok böyle bir, yok yani böyle bir hata yok. Gerçi ileride belki bir... Dur ya, ben Game Mode 1'de değildim, doğru ya. Ne oluyor, nasıl çıkacağım bu arada? Bir tane daha kazayım. Kazıyım. 5'ten sonra çıkarız galiba. 8'ten kazmadık ya. Burayı şu anlık kapatıyorum. Yani. Bitti. Ya bir blokla mı? Abi şaka mısın ya? Abi şaka mısın? Tamam, şuraya zıpla, şuraya zıpla. Sonra buradan nereden gelmiştik? Şuradan. Heh, ben buraya nasıl geçeceğim? Çok iyi bir soru. Tabii buraları kırarak. Bu arada arkadaşlar bunu da buldum. Bu neyse artık. Bunu saklayacağım. Bulduğum en garip şey. Tabii adını biliyorum. Granit. Hiç çaktırmadan bakmışım. Bunu hiç kimse duymadı. Sen hariç. Evet, evet, evet. Hala çıkamıyorum abi. Uf, tek tek bloğumu da kullandım, artık çıkabilirim. Bir zahmet. Şimdi bunları pişirip demir kazma yapacağım. Pis, pis, O demir elmas kazabiliyordu. O yüzden bilmiyorum, altın varmış içinde de. Şu demirlere girdi çıktı, girdi çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Şimdi 6 tane kömür bize yeter. Bu arada arkadaşlar çok merak ettim. Baktım demir lazımmış. <laughs> Harbiden ya. Yani çakmak için demir lazımmış. Arkadaşlar ben bunu fark etmedim. Acaba bu çakmak önündeki hani gümüş şey var ya, acaba o demir mi? Bir baktım o neymiş. Şoka uğradım ya. Harbiden ben Minecraft oynamayı unutmuşum. En son 2011'de. Şaka şaka. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Arkadaşlar ben Minecraft oynayalı kaç yıl oldu ya? Söylesene Meşale. Ben de bilmiyorum da. En son 5 yaşında oynamıştım. Şu an 9 yaşındayım. 4 yıl önce oynamışım. Çok güzel. 5 yaşındayken Minecraft oynamaya başlamışım ben. Var ya ben. Veya 6. Hiç bilinmiyor. 3 tane olmuş be. 5 tane kalmış. Şimdi bunlarla hemen hızlıca tabii ki de çubuklarımızı alarak. Abi o kadar güzel bir şans bulduk. Onu da kazamadık. Böyle bir şey var mı? Tek demirimi de bunu harcadım. Abi. Yok böyle bir şey. Dedim yok yani. Aslında altın kazma çok gerekli değil ya. Zaten demir kazmayla kazılıyordu ya. Kaz. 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 Bunu araya hatırladık. Burayı da kaz. Şimdi evet. O arkadaşlar önceki videoda da o kadar konuştum ki hala çenem ağrıyor. Hala. Ah nasıl? Neyle yandım? Hala dedim. Hala dedim, nazar çarptı. Şimdi arkadaşlar hop mis aynen alıyoruz altın blok. Gelen zaten 3 tane çıkıyor. Baba.
Babo. Ne var babo?
Babam. Arkadaşlar şu an babam odamda. Kendi odasında. Kazıyoruz, kazıyoruz, hiçbir şey bulamıyoruz. Bundan sonra elmas çıkıyormuş. Çıkarmış ama rüyamda. Ya baba niye oynamam bakıyorum?
Gazmansın sen.
Ya bana gazmon diyor. Gerçekten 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 çıkarmış. Gerçekten çıkarmış. Kendime alev atıyorum bu videoya, bu videoya. %100 ya arkadaşlar yani. O kadar mavi şey gördüm ki artık elmas sanıyorum kömürü.
Yola atlıyorum. Aa, atladım, gerçekten atladım. Ben niye buraya koymuşum ki? Ay ben koymuşum diyorum ya. Ben bir ara parkur yapıyordum. Birkaç yıl önce. Aa, ben niye bunu buraya koydum diyorum. Hala aklıma. Ama her neyse, barışçıl olduğumuz için canımız hızlı yükseldi. Oh yeah. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Harbiden inanamıyorum. Elimde elmas tutuyorum. Elmaslar daha da parlak olmuş. Evet, bu da gitti. Şimdi biraz daha aramaya çıkacağız. Keşfetme işte %100. Kazıyor şuraları. Kaz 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 kaz. Hiçbir şey çıkmıyor ama. Ama artık zaten bir şey çıkmaz. Kızıltaş da yok. Çoğu kızıltaşın yanında olur diyor da. Kızıltaş bulamadım ben. Aa, lapis. Hep önemlidir. Belki büyü masası yaparız. Aa aynen, büyü masası yaparız belki ya. Ona güç basarız. İpeksi dokunuş. <gasps> Kaç tane geldi? 7 tane. Süper. Evet, bu madende daha çok şey bulursam. Yani. Kızıltaş bulamadık ya. Sadece o kötü. Bir de zümrüt. Zümrüt. Zümrüt zaten çok nadir bulunduğu için. Çok istemeyeyim. Zümrüt. Aa! Öf ya, hiç şey çıkmıyor artık. Evet arkadaşlar, zaten bu kadar doydum yani. Elmasa da doydum, bir şey de doydum, hiçbir şey doymadım. Evet, hiçbir şey anlamadığınızı biliyorum. O yüzden kazıyorum şuraya. Dun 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 dun. Hiçbir şey yok hani. Buraya kazarsam altın çıkarsa benim adım doruk değil moruk. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey güzeldi bence. <laughs> Koş. Koş. Tamam, nereden gelmiştik? Şuradan. Şuradan şuradan. İki tane altın aldım, hiç memnun değilim. Büyü masası nasıl yapıyordu? Hani bazen böyle videolarda efekt olur ya. Hani ekran böyle. Ya ama neresi telefon, televizyon kasması. Dan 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 dan. Ben 2 saattir ne yapıyorum? Ya buradan düşmek gerçekten eziyet gibiydi ya.
Ben nereye geldim abi? Bruce, ben nereye geldim? He, lav sandım. Evet, hala gidiyoruz. Survivor iyi geçiyor. Bir yaratık gelmezse. Tabi çok kolay aldığımız için gelmiş. Ne yapayım, zorlanıyordum. Ha, buradaymış. Ben de 2 saattir nerede diyorum. Benim yerim. Lapis, elmas. Arkadaşlar bu zümrüt gibi şeyler köşesinde bir ara koymayı düşünüyorum. Eşyalar, bilmem neler, bilmem neler, bilmem neler. Taş falan. Bloklar. Hatta şimdi yapmayı düşüneceğim. Ama bize çok odunun gerek. Bu arada sandığı nasıl yapıldığını unutmuşum. Dur belki. Bu da şuraya bir tane daha yaz. Burası şey olsun. Alet edevat. Bunlar yani. Ha bir de şimdi şöyle. Alet edevatlar. Kapıyı eşyalara koyarım artık. Baksana her şeyi kullanmışım. Blokları da bir zaman koyacağım. Mesela şu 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 gibi. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. 17 dakikalık video mu çektim ben ya? Bravo. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Hoşçakalın. Aa, akşam olmuş. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekmeye karar vermedim.